Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Akinator oyununu oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Akinator şu an ben indirmedim arkadaşlar. Google'dan ücretsiz indirmeden oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Oyna diyelim. Evet, açılıyor. Arkadaşlar ilk olarak kendimi soracağım. Bakalım bilecek mi arkadaşlar? Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTuber mı? Arkadaşlar video çektiğime göre YouTuber. Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Tabii ki de evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterinin adı senin adınla aynı mı? <laughs> Evet. Karakterin YouTube'da 1000'den fazla abonesi var mı? Ne yazık ki arkadaşlar. Bir 1000 olalım arkadaşlar. 16 abone olduk. Bir 100 abone alalım artık değil mi? İzleyenler arkadaşlar, izleyen arkadaşlarımız abone olursa çok güzel olur. Hadi başlayalım. Hayır. Karakterin portal oyunundan mı? Portal oyunundan mı? Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır hayır demiş. Karakterin Azeri mi? Hayır. Karakterin 1995 doğumlu mu? Hayır. Kendini mi düşünüyorsun? <laughs> Evet. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Bu sefer korkudan, yani korku karakteri Momo'yu seçeceğim arkadaşlar. Öbür videolarda da seçtik. Bu sefer farklı. Ama Momo olmaz. Katil palyaço. Aynen, katil palyaço. Çünkü Momo'yu öbür videolarda arkadaşlar yaptık ve bilmiştim. Karakterin bir erkek mi? Katil palyaço karakter. Evet. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin ünlü bir mi? Arkadaşlar herhalde diyeceğim. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakter gerçek hayatta var mı? Evet. Yok. Düzelteceğim.
Bilmiyorum. Karakterin korku türünden mi? Evet. Karakterin erkek kıyafetleri mi giyiniyor? Hayırdır. Bilmiyorum. Karakterin saçı var mı? Evet. Karakterin Rooftop Preacher dizisinde oynadı mı? Hayır. Karakterin Twitch üyesi mi? Hayır. Karakterin saçları turuncu mu? Evet. Karakterin küçük mü? Hayır. Karakterin tiyatro oyuncusu mu? Hayır. Karakterin It filminde mi? Evet. Evet arkadaşlar, bir de Pennywise. Evet. Arkadaşlar YouTuber'dan birisini soracağım. YouTuber'dan. YBJ'yi soracağım arkadaşlar. Hayır. Kozmik Karınca'yı soracağım arkadaşlar. Çünkü öbür videolarda galiba söyledim. YBJ Laz. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Kozmik Karınca evet. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin bir YouTuber'dan mı? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin televizyon sunucusu mu? Hayır. Dur. Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin evli mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Karakterin Minecraft videosu çeker mi? Hayır. Karakterin bir PUBG oyuncusu mu? Evet. Karakterin gerçek adı ile mi tanınıyor? Kozmik Karınca diye tanınıyor. Hayır. Dur, ne diyor? Gerçek adı mı ile tanınıyor? Yanlış. Hayır. Ay bilmiyorum diyorum. Hayır arkadaşlar. Karakterin Kozmik Karınca ile bağlantısı var mı? Evet zaten o. Karakterin intikam mı istiyor? Bilmiyorum. Karakterin ebeveynlerinden yaş olarak büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin sevgilisi YouTuber mı? Hayır. Karakterin bir grubun temsilcisi mi? Bilmiyor herhalde. Karakterin uzun saçlı mı? Dur, evet. Karakterinin köpeği var mı? Hayır. Karakterin Samsunlu mu? Ben Samsunluyum. Bilmiyorum. Ve Kozmik Karınca bildi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mezarcıya soracağım. Ve hemen başlayalım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin insan mı? Evet. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin evli ya da nişanlı mı? Evli. Karakterinin çocuğu var mı? Hayır değil. Evet.
Karakterin basketbolla ilgisi var mı? Hayır. Karakterin sakalıyla mı tanınmakta? Bilmiyorum. Karakterin Laz mı? Hayır. Karakterin Smite oyununda mı? Bilmiyorum. Karakterin antrenör mü? Hayır. Karakterin GTA 5 videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin bir PUBG oyuncusu mu? Evet. Karakterin gitar çalıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin küfür eder mi? Hayır. Karakterin polisiye bir hikayede mi? Hayır. Karakterin bir müzik aleti çalıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin kız çocuğu var mı? Var. Ay hayır diyorum. Evet. Karakterin Minecraft videosu çeker mi? Hayır. Karakterin genellikle PUBG Mobile mi oynar? Evet. Karakterin bir prenses mi? Hayır. Karakterin dudağında piercing var mı? Hayır. Karakterin daha önce bir rekor kırdı mı? Evet. Cihan Mezarcı bildi. Helal olsun. Şimdi arkadaşlar başka ne sorayım? Aynısını soracağım. Akinatör'ü soracağım. Bilecek mi bakalım arkadaşlar? Kendisini soracağım. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Akinatör Türk mü? Bilmiyorum. Karakterin 30 yaş üstü mü? Bilmiyorum. Karakterin ben miyim? Evet. Karakterin 1998 doğumlu mu? Hayır. Dur. Bilmiyorum. Karakterin abone sayısı 2000'in altında mı? Bilmiyorum. Karakterin bir çizgi filme ait. Evet. Karakterin bir çizgi film karakteri mi? Evet. Karakterin 18 yaşında mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin Star Wars'ta oynamış mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmde mi? Evet. Karakterin sihirli güçleri var mı? Evet. Karakterin bir kahraman mı? Hayır. Karakterin bilimle uğraşıyor mu? Hayır. Karakterin ünlü mü? Evet. Karakterin 20 yaşından büyük mü? Evet. Bu karakter lambada mı yaşar? Evet. Karakter 10 yaşından büyük mü? Evet. Bil artık. Gene. Yani cin arkadaşlar. Biz de yanlış sorduk. Çizgi film karakteri dedik ama bildi sayacağım arkadaşlar. Aynısıyla aynı. Cin. Evet.
Diyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bir abone patlaması yapın. Ne olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de üzgünüm ki videoyu montajlayamıyorum arkadaşlar. Montajlamam için uygulama indirmem gerekiyor. İndiririm ama arkadaşlar telefonu indirmeyeceğim. Tabletimi indireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, çok güzel videolar beklemeyin benden açıkçası. Ama güzel videolar atmaya gayret edeceğim. Dediğim gibi bir abone olun arkadaşlar. Abone olun. Beleş ya. Bedava. Abone olsanız size bir zararı olmaz arkadaşlar. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Her videoma bakın. Her videomu izleyin. Gerçekten heyecan verici. Minecraft, PUBG Mobile, PUBG Mobile Lite, Akinator, Brawl Stars. Yani Roblox bile çekmişliğim vardır arkadaşlar ama bilmiyorum, belki çekmemiş de olabilirim, bakacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomun beğeni atın. Bütün izleyenler video atsa var ya arkadaşlar, çok güzel olacak. Hem video atın hem de arkadaşlar ne olursunuz abone olun. Bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.